Hazreti Ebu Bekir'in Resulullah sevgisini anlatmaya kalksak ne bu gece vaktimiz yetecektir ne de kelimelerimiz buna yeterli kalacaktır kardeşler. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın Peygamber aleyhissalatu vesselam sevgisini bakın Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan iki olayla dinleyelim. Bir beşerin bir beşere olan muhabbetinin seviyesini görelim kardeşlerim. Diyor ki Hazreti Ayşe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adet olmadığı bir zamanda babamın diyor yanına geldi. Dedi ki ya Ebubekir, Allah bana hicret etmem konusunda serbestlik verdi. Ebubekir radıyallahu anh dedi ki ya Resulallah, seninle yolculuk yapabilecek miyim? Senin bu hicretinde arkadaşlık yapabilecek miyim deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurdular. Hazreti Ayşe diyor ki babam sevincinden hıçkırarak ağladı ve ben vallahi bugüne kadar bir kişinin sevinçten dolayı ağladığına asla şahitlik etmedim. Allahu Ekber. Halbuki Peygamber aleyhissalatu vesselam ile hicret etmek esareti baştan kabul etmektir kardeşler. Halbuki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ile yola çıkmak şehadeti ve ölümü arzulamaktır. Halbuki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ile bir yolculuğa, bir sefere ram olmak esaretin karşılığında işkenceye talip olmaktır. Ama dikkat edin, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme karşı öyle bir muhabbet içerisinde ki Allah Resulü bunu kabul ettiğinde hıçkırıklara boğularak ağlamaktadır. Allah kendisinden razı olsun. Yine Hazreti Ayşe anlatıyor, diyor ki babam artık vefat anında bana döndü, dedi ki ya Ayşe, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi kaç parça bez ile diyor toprağa gömdünüz? O diyor öldüğünde onu kaç parça beze sardınız? Hazreti Ayşe dedi ki gömlek ile başlık olmaksızın üç parça beyaz pamuk bez ile kendisini kefenledik. Dedi ki ya Ayşe, peki dedi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hangi gün vefat etti? Dedi ki pazartesi. Peki dedi ya Ayşe bugün günlerden nedir? Dedi ki pazartesi. Ebubekir radıyallahu anh döndü dedi ki benim vefatımın da şu an bu gecede olmasını ümit ediyorum. Eğer bu gece ölürsem, bu gece vefat edersem sakın beni yarına bekletmeyiniz. Zira benim için gün ve gecelerin en sevimlisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en yakın olduğum gün ve gecedir. Allahu Ekber. Vallahi de bir beşer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bu derece sevemez kardeşler. Ebu Bekir'in dışında.
Kalbi o kadar naif, öyle yumuşak, öyle hassastı ki, peygambere duyduğu muhabbet o kadar güzeldi ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinden ve hareketlerinden neyi ima ettiğini de en iyi anlayanlardan bir tanesi Ebu Bekir radıyallahu anh'tı. Bakın, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat edeceği zamanları yaşarken artık cemaate namaz kıldıramaz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ı kendisinin yerine görevli tayin eder. İyileştiği bir sırada perdeyi aralar, kardeşlerine nasihat eder. Ve onlara hitaben Allah kullarından birini dünya nimetleri ve yanındaki nimetler ile ikisinden birini tercih etme konusunda muhayyer bıraktı. Allah kullarından birini ister dünyayı tercih et, istersen benim katımdaki nimetleri tercih et konusunda muhayyer bıraktı. Kul ise Allah'ın yanında olan nimetleri tercih etti deyince Ebu Bekir radıyallahu anh sicim sicim gözyaşlarına boğuluyor. Sonra ağlamaya başlıyor. Hıçkırıklara boğuluyor. Mescidin içerisindeki bütün müminlerin dikkatini çekiyor ve şu sözleri söylüyor. Anam, babam, canım, evladım sana feda olsun ya Resulallah. Mescid içerisinde Buhari'de geçen bir rivayette Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem salih bir zatın Allah'ın nimetlerini umduğunu ve tercih ettiğinden bahsediyor. Bu yaşlı adama ne oluyor da ağlıyor deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meseleyi çok iyi anladı. Ebu Bekir radıyallahu anh'a doğru döndü. Vallahi insanlar içerisinde bize yardım edenlerin hepsinin hakkını ödedik. Kim bize yardım ettiyse, kim arkamızda durduysa, kim bize sahip çıktıysa misliyle karşılığını verdik. Parayla yardım ettiyse duayla karşılık verdik. Cihat meydanlarında yanımızdaysa ganimetle ona karşılık verdik. Davetimizde yanımızda bulunduğu müddetçe en zor anlarında onun arkasında durduk. Bir kişi müstesna, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ebu Bekir hariç. Ebu Bekir dedi hariç. Dedi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi Ebu Bekir hariç. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine iltifat etti. Dedi ki Ebu Bekir benim kardeşimdir. Benden bir parçadır.
Ve eğer yeryüzünde Allah'ın dışında birini halil dost edinmek isteseydim bu Ebu Bekir olurdu diyerek ona iltifatını sundu. Sonra muhaddisler döndüler, dediler ki vallahi Ebu Bekir'in dışında hiç kimse Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin öleceğini anlayamadı dedi. Allahu Ekber. Ebu Bekir radıyallahu anh'ı mescitte ağlatan, hüzne boğan husus kendisini bu dünya içerisinde Resulullah'ın yalnız bırakacağı korkusuydu kardeşler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi bu derece sevdi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin de Peygamber aleyhisselamın da Ebu Bekir radıyallahu anh'a duyduğu muhabbeti inanın anlatmaya kalksak sayfalar buna yetmeyecektir inşallah. Kelimeler güçsüz kalacaktır.